Hafta olsun. Ee, günaydınlar, iyiyim, sağ olun.
Günaydın Cansu, nasılsın?
Siz nasılsınız Sadrettin Bey?
İyidir. Hep sen soruyorsun, önce ben sorayım.
<laughs> Evet, bir şaşırdım, afalladım. Ee, tekrardan güzel bir hafta olsun diyerek dilerseniz şirket haberleriyle başlayalım. Ee, biliyoruz bilanço dönemindeyiz. Ee, bugün bakacağımız bilançolar arasında İş G Y O var. Ee, iki bin yirmi üç yıl sonu bilançosunda iki bin yirmi ikiye kıyasla şirket yüzde altmış üç virgül altı azalışla üç virgül bir milyar T L net kar açıkladı. İsterseniz onu inceleyerek başlayabiliriz.
Şöyle söyleyeyim Cansu, şimdi önümde de açık, oradan bakıyorum.
Hı hı.
Ee, operasyonel kar anlamında baktığımız zaman biraz dördüncü çeyreğe bakacağım. üç yüz seksen bir milyonluk bir kar var. Ee, bu geçtiğimiz senenin dördüncü çeyreğinin hemen hemen paralel diyebiliriz. Çok hafif altında. Ama enflasyon muhasebesi uygulandığını bir söylemek istiyorum. O nedenle dördüncü çeyrek özeline baktığımızda bir nokta yedi milyar aslında zarar var.
Hı.
Bu da aslında bu parasal olan olmayan varlıklarla alakalı olarak, e, gelen bir rakam. Ama, e, hani bu dördüncü çeyrek rakamını tek başına baz almamak lazım. E, tüm yıla baktığımızda da üç nokta birlik bir kar var. Ki mesela ikinci çeyrek iki bin yirmi üçte de ciddi bir değerleme farkı yazmıştı. Onun da, e, biraz etkisi. Ama netice itibariyle, e, muhtemelen yani şurada gördüğümüz rakam, şimdi öz kaynaklarına da bakacağım. Öz kaynak rakamında da ciddi bir artış var. Yani bak, bakılınca geçen sene yirmi dört milyar, bu sene yirmi yedi milyarla tamamlamış.
Hı hı.
sıfır nokta yetmiş beş gibi bir fiyat defter değeriyle işlem görüyor.
Evet.
Ve yeni projeleri var. Hani sıfır nokta yetmiş beş, e, G Y O şirketi için şu anda biraz yüksek gibi.
Hı hı.
Ama, e, gelecek olan projeler var. Oralarda biraz daha lansmanlar, e, ya da haber akışı biraz daha netleştiğinde daha iyi bir sonuç görebileceğimizi tahmin ediyorum. Ama şu anki görüntüsüyle bana biraz pahalı geliyor diye özetleyeyim.
Diyebiliriz.
Evet.
Tamamdır. Haberler kısmında C V K Madencilik tarafında bir haberimiz var.
Evet.
Ondan bahsedebiliriz.
E, şirketin bağlı ortaklığı Hayri Ögemen Madenciliğin yurt dışında yerleşik bir şirketle yaklaşık otuz iki milyon T L tutarında bir satış sözleşmesi imzaladığını duyurdu. E, son dört çeyreklik hasılat da burada dokuz yüz kırk dört milyon T L imiş.
Evet, bunun da aslında bir miktar pozitif etkisi olması lazım ama C V K madene de baktığımızda aslında e, fiyat hareketi e, biraz fazla sert oldu, onu söylemek lazım.
Hı hı.
Hani ikinci çeyrek iki bin yirmi iki içerisinde, yirmi üç içerisinde halka açıldığında altı nokta iki milyar civarında bir e, piyasa değeri vardı ortalama.
Doğru.
Şu anda geldiğimiz noktada on sekiz milyara ulaşmış neredeyse. E, hani a- gelen haberler olumlu olmakla beraber e, ben biraz pahalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Onu da yine belirtmiş olalım diyelim.
Evet, aynen.
Ee, bir de gelecek varlık yönetimi tarafında bir haberimiz var. Ona değinebiliriz. Garantinin yirmi üç Şubat tarihinde gerçekleştirdiği, e, tahsili gecikmiş alacak satışında satışa çıkarılan iki portföyden, e, bir tanesinde ihaleye en yüksek teklif vererek kazanmış. İhale büyüklüğü de burada beş yüz otuz bir milyon T L tutarındaymış.
Evet. Yani gelecek varlık tipinde hani varlık yönetimi yapan, yani bankalardan takipteki kredilerini satın alan şirketlerde muhtemelen iki bin yirmi dört yılında daha fazla satın alma olduğunu göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bu dönem içerisinde bankalarda genel bir beklenti şöyle, bir miktar bireysel portföy tarafında takibe intikal olabileceğini düşünüyorlar. Geçtiğimiz hafta İş Bankası'yla da konuşmuştuk.
Hı hı.
Muhtemelen bu tip şirketlerde daha fazla satın alma olduğunu e, görüyor olacağız.
Haberlerine geliyor olacak.
Evet, e, gelecek varlığı da kendi içerisinde baktığımız zaman bence çok pahalı olmayan, e, bu sene eğer yüzde üç üç buçuk civarında bir milli gelir büyümesi olacak ise de e, muhtemelen tahsilatının da kuvvetli gideceğini söyleyebiliriz gelecek varlık tipindeki şirketlerde, ama gelecek varlık özelinde de ben pahalı olmadığını düşünüyorum.
Düşünüyoruz. Tamamdır. İsterseniz endeks tarafına bakalım.
Tabii.
Ee, geçtiğimiz hafta dokuz bin dört yüz bölgemiz dirençti. Ee, genellikle bu bölgeye yaklaştığında endeks bazlı bir satış baskısı gördük diyebiliriz. Kapanışımız da dokuz bin üç yüz yetmiş dört puandan oldu.
Aynen.
Ee, desteklerimiz nereler, yorumumuz nedir? Sizce ne olacak?
Ya açıkçası şöyle Cansu, bence e, sabah Roni de yazmıştı onu. dokuz bin beş yüzü doğru bir e, şey olacaktır. E, bu hafta içerisinde bir hareketlenme bekleriz.
Hı hı.
E, dokuz bin dört yüz civarında biraz fazlaca takıldı geçtiğimiz hafta içerisinde. Orada bir e, üst tarafı zorladı. Yani şuradaki görüntüye baktığımızda biraz daha böyle e, yükselen dipler gibi bir görüntü var. Yukarı tarafta da dokuz bin dört yüz diyelim. Şuralarda bir direnç oluşuyor. Muhtemelen bunu geçtikten sonra herhalde dokuz bin beş yüzü hedefler diye düşünüyorum. Tabii bunu geçerken nasıl geçmesini bekliyoruz?
Evet.
Hani çok fazla bilanço gelmedi şu ana kadar enflasyon muhasebesinden dolayı. Normalde yılın bu zamanında dördüncü çeyrek bilançolarının epeyce bir kısmını görürdük.
Kaynaklı.
Biz e, şu anda tabii enflasyon muhasebesi ek süre verildi. E, o nedenle biraz daha geç geliyor. Bu hafta içerisinde gelecek olan bilançolar var.
Hı hı.
E, ben açıkçası hani Amerika tarafındaki veri akışını da takip ettiğimiz zaman yirmi dokuzunda Perşembe günü şey açıklanacak. E, çekirdek P C E açıklanacak.
Hı hı.
Bence o, o Fed'in e, faiz politikası açısından belirleyici olacaktır diye düşünüyorum.
Doğru.
Ya da belirleyici demeyelim ama önemli bir veri olacak o. E, bence orada e, hani Amerika tarafında eğer beklenildiği gibi Haziran'a yığılan beklenti, indirim beklentisini bozacak bir görüntü olmaz ise eğer, yani dokuz bin beş yüzde bu hafta içerisinde geçeriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Aşağı tarafta neresi olabilir? Hani şurada ilk etapta baktığımızda yani on günlük ortalama dokuz bin iki yüzler seviyesinde, biraz daha bunu yukarıya doğru çekersek herhalde şöyle bakalım, ee, şurada eğer dokuz bin üç yüzün altına doğru bir sarkma olursa belki o zaman biraz e, şey yapabiliriz.
dokuz bin yüzler mi? Hı hı. Kısa vadede. Hı hı.
Kısa vadeli bir kar realizasyonu olduğunu düşünebiliriz ama e, oraya kadar gelir miyiz? Çok açıkçası emin değilim ama e, şey hani ana eğilim e, bir miktar burada yorulma olduğunu gösteriyor. Biraz veriyle desteklenmesi gerekiyor buranın ki e, bir yukarı hamleyi yapabilelim yani.
Evet. Hı hı. Evet, onun da dipnot düştük.
Ama şu var Cansu, benim gözüme çarpan hani e, endeksin kendisinden ziyade e, spesifik e, ya da kağıt bazlı çok fazla şey oluyor, hareket oluyor.
Hareket, evet.
E, siz de bunu takip ediyorsunuzdur kendi yaptığınız işlemlerde. E, benim görebildiğim kadarıyla özellikle biraz daha hani Cuma günü, Perşembe günü akşam Ereğli'nin bilançosu geldi.
Evet.
E, biraz kötü yorumlandı. İşte Arcelor satacak mı şeklinde ya da sattı mı şeklinde bir takım haber akışı vardı. Elinde e, yüzde beşin altında kaldığı için hisse açıklamıyorlar tabii.
Hı hı.
Ee, hani o tip şirketlerde <laughs> biraz daha böyle emtia tarafındaki şirketlerde biraz böyle bir e, zorlanma var gibi duruyor. Ben açıkçası biraz daha tersini beklerdim. Çünkü emtia fiyatları aşağı gelirken hani şirketlerin maliyetlenmesi açısından daha olumlu olur diye.
Hı hı.
Ereğli'nin de toplantısına katıldık. Orada sadece Ereğli özelinde değil aslında biraz daha böyle e, global taraftaki beklentilerini de e, paylaştı şirket.
Belirttiler.
E, bizim görebildiğimiz yani Ereğli kendi spesifiğini aslında şunu söylüyor. E, bizim için en kötünün geride kaldığı bir dönemi e, yaşıyoruz ve tünelin ucundaki ışığı gördük şeklinde bir yaklaşım var.
Hı hı.
O nedenle mesela e, benim de fikrim hani Şişe, Ereğli, Petkim gibi şirketlerde özellikle e, Avrupa tarafında bir faiz indirimi daha hızlı gelecekse bence onlar da faydalanır.
Doğru.
Bizim endekse de o anlamda bir pozitif katkıları olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir.
Ama biraz daha orta vadeli bir görüş bu bu arada.
Hı hı. Tamam, onun da altını çizelim. Onun haricinde bugün önerilerimiz var. İsterseniz kısa kısa onlara değinelim.
Tabii.
İlk olarak Enka ile başlayabiliriz.
Enka tarafında e, açıkçası parite çok önemli oluyor Cansu. Yani orada e, şeye baktığımız zaman e, paritenin bir sıfır sekizlerin üzerinde kalması durumunda bence Enka için pozitif olacaktır diye düşünüyorum ki bence Cuma günkü o hareketi de biraz ona bağlamak lazım.
Hı hı.
Hani kısa vadede on günlük e, ortalamasına kadar sarkıp oradan bir tepki yaptığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani benim buradaki düşüncem yani kırk bir lira civarında kapatmış. Bence e, kırk iki buçuk burada görünüyor ama hani ben bunu biraz daha kırk beş lira doğru yakınsayabileceğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
E, çünkü parite tarafından destekli bir finansal gelir yazması söz konusu olacaktır fikrindeyim.
Tamamdır. Zarar kes seviyesi olarak da otuz dokuz doksan vermişiz. Aslında kırk bir liranın üzerinde kalması olumlu diyebiliriz kısa olarak.
Evet. Aynen. Bence şurada zaten aynen senin dediğin gibi kırk bir liranın üzerinde kalması burada on günlük ortalamada kırktan geçiyor aşağı yukarı.
Evet. Hı hı.
Bence olumlu olur.
Onun haricinde Galata Wind önermişiz. Aynı zamanda bir müşterimiz de sormuş.
Galata Wind tarafında da şunu söyleyeyim. Hani e, burada da bir e, son bir hafta içerisinde geri çekilme vardı. Cuma günü e, genel enerji şirketlerinde de bir hareketlilik e, Galata Wind'de de yaradığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu arada Galata Wind'de hani hisse fiyatından bağımsız olarak şunu söylemek lazım. E, bizim kendi içimizde yapmaya başladığımız bir çalışma var. Verileri biraz daha toparlamaya çalışıyoruz. E, Ocak mesela, şey pardon, Şubat yirmi itibariyle mesela geçen senenin aynı dönemine göre kıyasladığımızda e, üretim tarafında bir artış göze çarpıyor.
Hı hı.
Yani fiyatın değişmemesi durumunda ki fiyatlar da bir miktar dolar bazında, daha doğrusu T L bazında yukarıya gitmiş durumda. Galata Wind'in cirosuna olumlu katkı sağlayacak. Dördüncü çeyrekten ziyade biraz daha biz bunu birinci çeyrekte göreceğiz ama hani Galata Wind'de bence şu andaki gelmiş olduğu fiyat seviyesi ki işte yirmi sekiz seksenden kapanış yaptı. Bence rahatlıkla kırk lirayı orta vadede hedefleyebilecek bir hisse. Biz tabii burada biraz daha kısa vadeli bakıp hedef fiyatı yirmi dokuz doksan veriyoruz.
Evet.
Yani biraz daha haftalık bakmaya çalışıyoruz burada. Ama benim görüşüm bu Galata Wind tarafında, üretim tarafındaki artışın katkısıyla pozitif bir hareketin başlamış olabileceği yönünde.
Seyir olacağı yönünde. Hı hı, tamamdır. Üçüncü önerimiz de Tofaş. Cuma günü bayağı pozitif kapattı, öyle hatırlıyorum. iki yüz yetmiş beş elli idi sanırım.
Aynen öyle. iki yüz yetmiş beş elliden kapanış gerçekleştirmiş. Ee, açıkçası Tofaş'ta yani operasyonel olarak çok iyi gidiyor mu dersek hani biraz belirsizlik var. Bu belirsizliğin ana nedeni de aslında Stellantis'in Türkiye tarafındaki e, hangi araç tipine üretim e, mi kaydıracağı yönünde biraz daha o taraftan belirsizlik var.
Hı hı.
Bir de e, bu şeyle alakalı olarak e, rekabet kurulu kararı ile alakalı olarak bir e, beklenti oluşuyor. E, yani benim beklediğimden açıkçası daha iyi performans gösteriyor Tofaş. E, bu da aslında biraz da şuna bağlamak lazım belki. E, Ocak ayı rakamları e, en azından Tofaş tarafına baktığımızda fena değildi satış adetleri anlamında. Burada eğer Avrupa tarafında da hani ihracatını da olumlu yönde etkileyecek bir gelişme olduğu zaman Tofaş'ı daha yukarı bir noktada görebiliriz diye düşünüyorum. Ama ben burada sadece kendi çekimserliğimi şeyden yana koyuyorum. Yani Stellantis'in bir üretim planını burada açıklıyor olması lazım. Onun için de rekabet kurulu kararı gerekiyor.
Doğru.
Sadece o nedenle biraz e, çekimserliğim var.
Hı hı.
Ama onun haricinde e, Tofaş'ta hani kısa vadede bizim arkadaşlar iki yüz seksen beş demişler.
iki yüz seksen beş. Hı hı.
O bu bence ulaşılabilir bir hedef duruyor.
Teknik olarak hedefimizi koymuşuz. Tamamdır. İsterseniz yatırımcıların sorularına geçelim. Onlara bakalım.
Tabii.
İlk olarak Kozal'ı sormuşlar. Onunla başlayabiliriz.
Kozal benim çok e, hani herkese söylüyorum gerçekten çok iyi bilmediğim bir şirket. E, yani e, uğraşıyorum biraz, yani ne e, gerçekten neye bakılabilir diye sadece altın fiyatlarıyla mı sınırlamak lazım kendimizi emin değilim.
Hı hı.
Ama sadece şunu söyleyeyim, yani şu teknik grafikte bence şu kısa vadeli ortalama olan on günlüğün üzerinde kaldığı sürece, ki o da yirmi üç yirmilerden geçiyor, bence Kozal'da pozitif tarafta kalmak gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de aynen son dönemde Cuma günü mesela şey hareketi vardı.
Teknik olarak.
Altında biraz böyle e, tam sebebini bilemediğimiz e, bir sert yukarı yönlü hareket olmuştu E, ons tarafında. O nedenle bence buradan da bir destek bulması lazım diye düşünüyorum. O nedenle bu hafta biraz daha kuvvetli bir e, performans beklenebilir Kozal'da.
Görebiliriz.
Evet.
Tamamdır. Ee, Global Yatırım Holding'i sormuşlar. G L Y H O.
Global Yatırım Holding'le benim de çok dikkatimi çeken bir hisse. Hatta bu hafta içerisinde şirkette bir toplantımız olacak.
Hı hı.
Yani geçtiğimiz hafta içerisinde e, şeyi açıkladı. Yani e, düzenli bu arada veri açıklayan bir şirket.
Evet.
E, limanlar tarafındaki gelen gemi adetlerini, yolcu sayılarını açıklıyor. E, o tarafta kapasiteler oldukça yüksek, yani doluluk oranları yüksek geliyor. Limana gelen ziyaretçi sayısında ciddi artış var. iki bin on dokuzları falan çoktan geçmiş durumdayız. Burada özellikle hani borçluluk biraz daha dikkat çekiyor. En önemli limanlarından bir tanesi Nassau Limanı. Onun ilgili proje finansmanı da ortaya çıkmıştı. Ee, ve hani borçtan dolayı biraz negatif yaklaşılan bir şirket ama doluluk oranları yüksek gittiği için e, bence e, borcunu bu dönem içi, yani iki bin yirmi dördü kastederek söylüyorum, o tarafta borcunu biraz daha aşağı çekmesi söz konusu olabilir.
Hı hı.
Aşağı çek Evet, aşağı çekmekten kastım da şu, hani biz nominal olarak baktığımızda miktarın çok değişmediğini görebiliriz ama muhtemelen operasyonel karlılık yukarıya gideceği için operasyonel karlılığın e, şey oranı olarak, e, borcu oranı olarak bence bir iyileşme gösterecektir.
Bir fırsat olabilir, evet. Hı hı.
Hani ben burada e, bu dediğim gibi şirkette görüştükten sonra biraz daha böyle şey yapacağım. E, daha detaylı bir bakacağım ama e, yani şu andaki görüntüsüyle natural gaz, Consus Enerji e, ve hani e, finansal tarafta global menkul değerler ve İstanbul portföy var. E, onların hepsini e, baktığımda e, hisse bana biraz şey geliyor, iskontolu geliyor.
Hı hı.
Hani burada bizim kapanış fiyatımız aşağı yukarı on üç lira seviyesinde. Hani yakın vadede on beş lirayı görürsek açıkçası çok fazla şaşırmayacağım bir hisse. Daha orta uzun vadeli olarak bakınca da ben ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. yirmi lirayı hani mesela şu anda bir rapor yazılıyor olsa yirmi lira civarında bir hedef fiyatın rahatlıkla çıkabileceğini tahmin ediyorum.
Hedef fiyat verir miydiniz? Hı hı.
Oldukça rahat da çıkacağını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü e, borç ödeme kapasitesi iyileşiyor şirketin. Ben bunu pozitif olarak değerlendiriyorum.
Süper, tamamdır. Ee, Pegasus sormuşlar. İsterseniz ona bakalım.
Tabii. Pegasus tarafında hani e, yani trend net bir şekilde yukarıya doğru gidiyor. Yani e, hisse fiyatı olarak baktığımızda tabii bunu operasyonel tarafında da net olarak görüyoruz.
Evet.
E, Ocak ayı rakamları gayet iyiydi. Hem doluluk oranları hem kullan, e, açıklanan kapasite olarak iyiydi. Yeni gelen, hep aynı şeyleri söylüyormuşuz gibi oluyor ama yeni gelen uçaklar var. A üç yüz yirmi birler. E, bunlar yeni nesil uçaklar ve yakıt tüketimleri açısından daha verimli olan uçaklar bunlar.
Hı hı.
O nedenle de burada operasyonel marjların yukarıya doğru evrileceği bir e, dönem olacağını tahmin ediyoruz. E, özellikle Sabiha Gökçen'deki ikinci pistin de devreye girmiş olması bence e, pozitif olarak e, gelecektir.
Pozitif. Hı hı.
Hani burada ben e, şeylere baktığımda, analiz tahminlerine baktığımda bin liranın üzerine hedef fiyatlarının rahatlıkla geldiğini görüyorum.
Hı hı.
O nedenle de Pegasus tarafında da pozitifiz diye özetleyebiliriz.
Diyebiliriz. Tamamdır. Yayla gıdayı sormuşlar YouTube tarafında.
Yayla Gıda'da şöyle, hani e, son dönemdeki fiyat hareketi biraz e, açıkçası e, can sıkıcı. Burada bence şeyi takip etmek lazım. Yani şuradaki e, daha orta vadeli ve uzun vadeli elli günlük ve iki yüz günlük ortalamanın kesiş, evet, kesiştiği bölge aşağı yukarı on beş otuzlar civarında.
Destekler.
Yani on beş otuz stop loss'lu belki taşınabilir. E, ama eğer on beş otuzun altına sarkarsa bence alım için biraz daha aşağıları beklemek gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Operasyonel olarak da özellikle son dönemde hani, e, şirketin halka açıldığı dönemden bu yana bayağı takip etmeye çalıştığım bir şirket. Özellikle şey fiyatlarında, gıda emtiyası fiyatlarındaki hareketten olumlu etkilenmişti ama son dönemde onun biraz daha baskılandığını görüyoruz. Yani o nedenle ticari kar da biraz e, zayıf seyredecek diye düşünüyorum.
Evet, doğru.
Yani alım satım karı anlamında.
Hı hı.
E, o nedenle e, yayla gıdada biraz böyle e, bekleyip görelim, ondan sonra e, alınabilir fikrindeyim.
Evet, bu on beş otuz bölgesi mi demiştik? O bölgenin üzerinde tutunabilecek mi?
Evet, aynen. On, kesin kesinlikle aynen.
Aşağı mı sarkacak?
Yani aslında çok özetle Cansu, şurada eğer elli günlüğün üzerinde kalmayı başarabilirse e, onu evet tepki olabilir.
Ona bakmak lazım. Buradan bir tepki hareketi görebiliriz belki.
Ama oraya kadar da geri çekilme ihtimali bence var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü operasyonel performans olarak dediğim gibi buğday fiyatları e, ve daha doğrusu genel olarak emtia, gıda emtiyası fiyatları biraz böyle şirketi o anlamda fiyatlamada zorluyor gibi görünüyor şu anda.
Hı hı. Tamamdır. Turkcell'e bakabiliriz. Onu sormuşlar YouTube'dan.
Turkcell, sev, Turkcell sevdiğimiz bir şirket.
Evet.
Yani burada e, hani iyi bir performans yaptı. Bunu daha önceki dönemlerde de yani senenin sonundaki hisseni sor yayınlarında falan da çok net olarak ifade etmiştik. Turkcell o zaman elli liradayken yani yetmiş liraya kadar da gelen bir fiyat hareketi oldu. Bence bir miktar kar realizasyonu geldi.
Evet.
Ama hala e, paket fiyatlamaları diyeceğim. Yani kullandığımız bizim Turkcell'deki data konuşma paketleri yukarı yönlü fiyatlanmaya devam ediyor.
Evet.
Bir havuz, <laughs> havuz mantığıyla düşünmek lazım. O nedenle bence e, Turkcell'deki analistlerin revizyonları da yukarı yönlü devam ediyor. Yani burada da o hani şöyle temel cepheden baktığımızda yüz lira civarında bir yeri kesinlikle e, hedefleyebiliriz.
Hı hı.
Yani kısa vadede de bence e, özellikle burada yetmişin üzerine e, at, atacak olursa diye söyleyelim.
Atacak olursa. Hı hı.
Yani muhtemelen daha yukarısını göreceğiz fikrindeyim.
Görebiliriz. Tamamdır. Vesbe'ye bakabiliriz. Vestel Beyaz.
Vestel Beyaz'daki fiyat hareketi aslında bu Vestel'deki haber akışıyla bir miktar böyle yukarı yönlü bir hareket oldu. Geri çekildi. Yani böyle e, şey var. Şu anda da on günlük kısa vadeli ortalamasında e, devam ediyor. Yani benim buradaki de, demin hani e, söylediğimiz şey vardı. E, Avrupa tarafındaki büyüme hikayesi. Eğer Avrupa tarafında bir faiz indirimi gelecek olur ise eğer bu muhtemelen şey tarafında veya Vestel Beyaz tarafına da olumlu yansıyacaktır.
Hı hı.
Ama onu görmek için biraz daha beklemek lazım. Çünkü e, bunlar ağırlıklı olarak yurt dışına çalışan ve Avrupa tarafına çalışan şirketler. Yani böyle olduğu için de e, o taraftaki talep koşullarının biraz daha olgunlaşması lazım. Henüz tam o noktada e, olmadığımızı düşünüyorum ama muhtemelen yılın ikinci yarısı daha iyi olacaktır.
Hı hı.
Hani biraz erken Vestel Beyaz için fikrindeyim.
Tamamdır. Aselsan'ı sormuşlar.
Aselsan'daki iş alımları gayet güzel devam ediyor. Geçtiğimiz haftada bir iş alımı açıklamıştı şirket. Yani özellikle bu bekleyen iş hacmi de zaten on bir milyarın, on bir milyar doların üzerine doğru geldi artık. Yani bu tarafta nakit akış tarafında da çok majör bir şey görünmüyor.
Hı hı.
Sıkıntısı görünmüyor şirketin, onu da pozitif olarak değerlendirmek lazım. Benim buradaki tek endişem yani şu, Türkiye'deki gerçekten teknoloji üreten yani yegane şirketlerden birisi. Çok önemli bir değer burada Aselsan.
Evet. Evet.
Yani bir tek düşüncem şu, enflasyon muhasebesiyle acaba bir şey olabilir mi? Hani bizim negatif etkileyecek bir şey olabilir mi Aselsan tarafında? Hani değerlemeyi değiştirecek bir şey değil ama hani algıyı bir parça bozacak bir hareket olabilir mi?
Olabilir mi? Hı hı.
Ama ben ciro tarafına bakmayı tercih ediyorum. Yani ciro tarafına baktığım zaman da Aselsan'ın bekleyen iş hacmi dediğim gibi on bir milyar dolar ve bunu aşağı yukarı üç buçuk dört yıl içerisinde e, tamamlayabilen bir şirket. Yeni iş akışı var. O nedenle pozitif olarak değerlendirmek e, istiyorum.
Hı hı.
Yani bilançoda gelsin, ondan sonra tekrar bir konuşuruz ama yani benim şu görüntüde çok majör bir sıkıntı olacağını san-, zannetmiyorum.
Tekrar konuşmak lazım. Hı hı.
Hani burada belki yani stop loss seviyesi ben bir şuraya, şuraya tercih ederim. Mesela dün, bir önceki günün Perşembenin ağırlıklı ortalaması altmış bir liraymış.
Hı hı.
Yani altmış bir lira on kuruş civarında, yani oralar, oralarda belki kısa vadeli yatırımcılar için bir şey olabilir.
Kısa vade olarak.
Oraya stop loss konularak bence taşımaya devam edilebilir fikrindeyim.
Tamamdır. Son olarak Astor'a bakalım isterseniz.
Astor'da da yeni iş alımları geliyor. Bizim de e, biliyorsun raporumuz var burada yüz seksen liraya yakın bir hedef fiyatla.
Evet. Hedefimiz var.
E, şirketin de muhtemelen bu hafta ya da önümüzdeki hafta içerisinde bilanço açıklaması bekleniyor ve bilançodan sonra da analiz toplantısı e, yapacağını açıkladı şirket.
Bekleniyor.
Tarihi tam net değil ama e, gelen iş akışı ve özellikle Ukrayna tarafından biraz daha fazlaca iş aldığını e, ya da alma potansiyeli olduğunu söylemek mümkün.
Hı hı.
O nedenle de e, Astor tarafında da bence hareketi yukarı yönlü beklemek lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Burada tabii hani on günlük ortalama şurada şeyden geçiyor. E, yüz yirmi üç lira diyelim, yüz yirmi üçler civarından geçiyor. Onun altına sarkmadığı sürece bence çok rahatlıkla taşınabilecek bir hisse. Çünkü gerçekten şey var, yani e, iş akışı pozitif ve iki bin yirmi dört yılının sipariş defteri mi diyelim artık, yani bütün hepsi tamamlanmış durumda.
Evet. Hı hı.
sekiz yüz milyon doların üzerinde bir ciro yazması söz konusu olacak.
Evet.
E, o açıdan bence Astor tarafı da pozitif olarak özetleyebiliriz.
Beğendiğimiz bir şirket. Aynen öyle. Ağzınıza sağlık Sadrettin Bey. Çok güzel geçti.
Senin de bilmukabele Cansu.
<laughs> Çok teşekkürler bugün eşlik ettiğiniz için bize. Zaten yarın yine buradayız. İnşallah çok güzel bir hafta olur diyelim.
İnşallah.
İyi haftalar herkese. Görüşmek üzere.
İyi haftalar, iyi kazançlar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.